Polis olmak çok onur verici bir duygu. Gerçekten bu mesleği seven için e, çok kutsal ve güzel bir meslek, güzel bir duygu. Beraber çalışmamız e, aslında güzel. Şöyle söyleyeyim. Çünkü aynı mesleğin içerisindeyiz. Aynı meslekte, aynı birimin içerisinde olmak, birlikte beraber zorlukları da, güzellikleri de birlikte yaşıyor olmak, birbirimizi anlamak açısından, gerek aile bütünlüğü açısından çok çok iyi. Bazı olaylarda karşılaştığımız oluyor. Biz ayrı ayrı motorlarda çalıştığımız için her zaman yan yana olunma şansımız olmuyor. Fakat bazı olaylarda bayan ekibe de ihtiyaçları olduğunda olaylarda karşılaşıyoruz. Ee, karşılaştığımızda tabii ki de e, biz eş olduğumuzu unutuyoruz. Orada daha profesyonel e, ekip arkadaşı olarak birbirimize yardımcı oluyoruz. Eve geldiğimizde illaki bir arkada kulis oluyor yani. İllaki işle alakalı konuştuğumuz zamanlar oluyor. Ee, ama evle işi çok hani karıştırmayı sevmiyoruz. Hani evde daha çok eş gibi, dışarıda meslekteyken özellikle çalışırken daha işte ekip arkadaşı gibi e, uygulama yaptığımızda işte bazen beraber oluyoruz, kimlik sorguluyoruz. E, eşimden kimlik alacak oluyorum ben, işte vatandaşın kimliğini. Ona tabii ki de şefim diye sesleniyorum. O da aynı şekilde bana şef, işte kimliği kontrol ettin mi, aracı kontrol ettin mi şeklinde. Güzel oluyor. O dengeyi sağladığımızı düşünüyorum. E, omuz omuza beraber çalışmak gerçekten güzel ve güçlü hissettiriyor.
Aslında fiziksel olarak baktığımızda tabii ki de erkekler için daha kolay, bayanlar için biraz daha zor. Fakat bunun eğitimlerini e, sağlam bir şekilde aldığımız için zorlanmıyoruz. E, fiziksel koşulları, işte havanın soğukluğu, sıcaklığı vesaire. Tabii biraz daha erkeklere nazaran daha çok etkileniyoruz ama e, alıştık artık, ona göre tedbirimizi alıyoruz.
Profesyonelliğimizi koruduğumuz sürece herhangi bir problem olmuyor bizim için. Üniformayı giydiğimizde öncelik olarak mesai arkadaşıyız. Üniforma çıktığında eşiz. Yani üniforma üzerimizde olduğunda eş kavramı ikinci planda oluyor. Öncelik mesai arkadaşlığı oluyor bizim için.
İyi günler. Genel asayiş uygulamamız var. Aracınızı edip araçtan aşağı alabilir miyim? Kimliğinizle beraber.